E, o gün zor bir maç geçti bizim için. E, o pozisyonda da yani arkadaşlarımı görmemiştim. E, pozisyonu sonra. E, videosunu izlediğimde fark ettim. Yani keşke gol olsa diyeceğim bir pozisyonmuş. Ama nasip olmamış. Tsubasa golü diye bir gol var. Belki bilirsinizdir. Yani bir topa iki kişinin da yapmasından kaynaklanmış. Gerçeği var. Ee, ve çizgi filme de aktarılmıştı bu olay. Yani bu gol olsa umarım öyle bir gol de olurdu. Yani herkesin yani yapmak isteyip de yapamadığı bir gol olurdu. Kesinlikle olurdu. İnşallah bir dahaki maçlarda atmayı düşünürüz. pozisyon şöyle daha önceden çalışılmış bir pozisyon değil aslında biz sonradan maç videosunu izleyince fark ettik bu görüntüyü dışarıdan da kimse fark etmemiş Mehmet Ali Tugay benim olduğum pozisyon yani şöyle ben zaten geriden geliyorum hiç diğer arkadaşlarımı görmedim hatta herhalde pozisyonu ben bozuyorum aslında antrenmanlarda sürekli yapmaya çalıştığımız denediğimiz hareketler ama o an üçümüz de aynı anda kalkınca hem komik hem de güzel bir görüntü ortaya çıkmış. Ben birkaç defa izledim. İnşallah diğer maçlarda böyle bir gol atarız. Atsaymışız zaten büyük ihtimalle yılın golünü atmış olacaktık. Üçümüzün de aynı anda yapması bence çok hoş bir görüntü ortaya çıkarmış. İnşallah her şey bizim adımıza iyi olur. Tekrardan destekleyenlerden, Başçaylı halkından, bütün takım arkadaşlarından Allah binlerce kez razı olsun. kopmuyoruz tamam. Gol yesek de kopmuyoruz. Ya biz bunlardan iyi takımız. Pas oyunu, pas oyunu, pas oyunu. Dedim ki sakatlık olabilir, her şey olabilir. Moralimizi bozmuyoruz. Heyecan yaptıysanız bir en yakınınızdaki adam atın topu. Tamam. Gelişiyoruz hep top kullanmıyoruz. <laughs> hadi şarkı, hadi. yok sürüyor Yok. yok. Hadi. mı?